Bula bula bunu mu buldun Sakar ya?
Evet bunu buldum, beğenmedin mi?
Beğenmedim tabi. Bin bakayım içine bir.
Tamam bineyim abi, bindim.
Ee ben eşyaları kucağına mı atacağım senin?
Evet benim kucağıma atacak, Allah Allah. Her şeyi sen de beğenmiyorsun ha. Ne yapalım, elimizde bu var.
Of Sakar ya, of ya. Neyse arkadaşlar, bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ha. Hadi bakayım doktor ailesi, gücünüzü gösterin. Bugün alışveriş yapacağız. Tabi liste Sakar Bey'de.
Tamam. Ee, liste bende mi?
Evet, cebine koydum dedin ya, yengen verdi.
Ha ben onu çikolata zannedip yedim onu be.
Çok geri zekalı. Ya insan gidip listeyi yer mi?
Allah.
Of Sakar ya, çabuk listeyi al geri gel.
Ya ben liste yedim diyorum, yedim ben yiyip ben gidiyorum, geleceğim daha sonra.
Sen bu sefer dayağı hak ettin, gel buraya, gel gel. Getiriyor mu getirmiyor mu?
Gidiyorum, getirmiyorum. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hiç yarar olmuyor bu çocuğun. Bir de Sakar'ı seviyorsunuz ya. <laughs> Allah'ın keltoşunu. Neyse şu kapıyı örteyim. Bime de zam gelmiş ya. Şimdi bakalım şuradan. Ekmek alsak mı acaba? Ekmek alacak mıydık? Alacağız alacağız. Ekmeği alalım şöyle arkadaşlar. Tamam. Şunu şöyle koyayım. Burada neler var böyle? Gözlük var. Gözlüğe ihtiyacımız yok. İnşallah Sakar listeyi alıp gelir. Aa, burada kıyafetler var. Aslında popo daha bir şey alsak olur ha. Neyse. Ana bu ne lan? Ürünler bitmiş. Oha, bu kadar ürün var sadece. Nasıl ya? Aa, kasiyer de yok.
Abi abi.
Ulan bu Sakar, sen bana bir oyun mu oynuyorsun lan yoksa? Kasiyer bile yok oğlum burada.
Yok abi. Evet takip et, bir tane portal buldum.
Başlarım portalına Sakar, alışveriş diye geldik, kasiyer yok.
Ya ne bileyim ben, Allah Allah, bizim dükkanımız mı sanki? Hadi gel takip et beni, portala götüreyim seni. Çok güzel görünüyor.
Ulan Sakar, bu işin içinde bir iş var ama neyse. Tamam geliyorum, bekle.
Gel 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 gel. Allah, portal içinde güzel eşyalar olabilir.
Aynen Sakar, en son portaldan geçtiğimizde arkadaşlar ne olduğunu biliyorsunuz zaten. Bu arada videoyu da beğenmeyi unutmayın doktor ailesi, söyleyip duruyorum ama hep unutuyorsunuz ha. Neyse hadi gidelim.
Gel gel gel.
Oha, portala bak.
Bu ne?
Bilmiyorum Sakar, bir dakika, sen mi buldun bunu?
Ee ben buldum, sen yaptın değil mi?
Ya Sakar aynen aynen, BİM'deyken gittim bunu yaptım, İşim gücüm yok zaten benim. Ala ala bir tane de ekmek aldım, parasını da vermedik bunun.
<laughs> Beleş ekmek yerik yerik.
Yok Sakar, ben yemem vallahi, parasını sonra veririz.
<laughs>
Yürü portala girelim önce.
Dur dur, nereye gidiyorsun, nereye gidiyorsun? Silahımız yok, kılıcımız yok, bir şeyimiz yok.
He, doğru söylüyorsun aslında Sakar. O zaman benim yumruklarım var, git çabuk silah getir bana.
Tamam bekle dur, geliyorum ya, Allah Allah, ne kızıyorsun?
Bak bak bir de tükürüyor. Ulan terbiyesiz Sakar. Neyse arkadaşlar, siz Sakar'ın kusuruna bakmayın. Silahları alıp gelsin, hemen portala giriyoruz. Nerede kaldın Sakar?
Abi vallahi zor buldum, Allah'ını seviyorsan ya. İki dakika bekleyemedin sen de ha.
Ne getirdin, ver bakalım.
Sabırsız. Al bakalım şunu.
Ana bu ne la?
Emniyet kılıcı. Bende de bak ne var.
Ulan Sakar, bula bula bunu mu buldun?
Yedi vuruyor.
Neyse arkadaşlar, hadi o zaman portala gidiyoruz. Videoyu beğenip abone oldunuz değil mi?
Hadi bir, iki, üç. Allah.
Vallahi gitti, sıra bende. Görüşürüz arkadaşlar. Cerenimo. Ha?
Abi.
Oha, direkt geldik lan.
<laughs> Bu sefer direkt geldik.
Kolay oldu ama dur dur, parkurlar var burada. Bu ne böyle ya?
Dur dur abi, dur bekle bekle. İlk ben gideyim. Belki bir tane şey vardır. Tuzak falan vardır.
Aynen, sen önden git bakalım.
Hop.
<laughs>
Buradan geçtim. Hop. Allah. Zor atlanıyor lan abi, zor atlanıyor.
Ya neyi zor atlanıyor? Ben proyum, her yerden atlarım arkadaşlar. Aha buradan böyle.
Aa! Koy.
Allah, yanıyorum.
Dur dur dur.
Üf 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 üf. Sakar sen üfleme ya. Sıcak geliyor.
<laughs>
Neyse söneceğim herhalde arkadaşlar. Vallahi kusura bakmayın ya, ayağım kaydı da düştüm. Hala sönmedim ha.
Sessiz sessiz sessiz.
Heh, hadi hoppa. İşte bu. Hop işte bu. <gasps>
Ana hazine haritası bulduk la.
Ya bu hep aynı harita Sakar ya. Bu dolandırmacı anla artık.
Anlayamam lan vallahi Allah, çok güzel gözüküyor.
Ana iki tane kapı var. A mı desem B mi desem?
Ee, A mı B mi? Her zaman Adana'nın A'sıdır.
Aç bakalım Sakar.
<laughs> Doğru bildim.
Aa doğru bilmiş, helal olsun Sakar. O zaman sıra bunda arkadaşlar. Bence bu.
Aa, A, Gina, Gina.
Dur bakalım.
Ana yanlış yanlış yanlış. Ee, gel oraya.
<laughs> Tuzak koymuşlar, şuna bakın. Ulan biz yer miyiz lan? Hop. <laughs> Hep doğru açıyorum.
Ee, aa burası doğru.
Ha buraya yanlış. Sakar şu çimene bas hele bir.
Hayır.
<laughs>
Hadi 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 kurtar kurtar hadi.
Dur kırıyorum kırıyorum. <laughs> Ulan Sakar.
<laughs> Geliyorum geliyorum. Hop, hop. Bir daha bir tane daha.
Arkadaşlar hep doğru bildim valla. Bence bu yanlış. Bunu yanlış bildim. Hop. Tamam. Aha büyük kapı. Bunu ben açacağım. <gasps> Açmaz olaydım Sakar, yardım et. Allah.
Geliyorum. Abi burada kaldım.
Ulan Sakar dur, kapıyı açacağım bekle. Şunları öldürmem lazım ama.
Hadi gelin lan buraya.
Tamam öldürdüm. Kapıları her şeyi kırdım Sakar. Bu kılıç bayağı güçlüymüş.
Gelin lan gelin lan.
Domuz adamlar ölün bakalım. Hadi.
<laughs>
Ses ne lan Sakar, seslerine bak şunların.
Abi bunların sesleri çok ağır. Vallahi bunlar bizim ağzımızı yüzümüzü kırar.
Şu kapıyı yerine koyayım arkadaşlar. Tamamdır, şunu açalım. Onu da öldürdü.
Yeter lan, öldüreceğim sizleri bu sefer.
Ana o ses nereden geliyor la?
Abi bu domuzlardan gelmediği belli ama.
Bu ne böyle Sakar? Hop. Oha. <laughs>
Abi taş atıyor taş atıyor, yapma yapma.
Elimdeki çok değişik bir şey arkadaşlar. Taş fırlatıyor. Aha bir kapı daha var.
Abi vurma onlara, çok vuruyor.
<gasps> Lazerden geçiyor. Ölsene lan. Aha öldü. <laughs> Hop.
<laughs> Enayi seni. <laughs>
Hop. Allah. Hop.
Ölme ölme.
Tamam parkur devam ediyor.
Kenarlardan geç bak.
Ha, hop. Eski parkur prolarından kim kaldı arkadaşlar? Hop bu da böyle.
Hop.
Burası da böyle. Tamamdır. Hop.
Allah. Abi zor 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 zor.
Son yer. Sakar ben bunları geçebiliyorum zaten ya.
Lan benim boyum küçük, boyum boyum.
Bir kapı daha var. Bunu da açalım bakalım ne olacak arkadaşlar. Aha açılmıyor la kapı. Ana.
Kırarım ben de.
Açılmayan kapı yap. Aha açıldı.
Aha.
Sakar burası bir yere gidiyor.
Bu kadar mı?
Bilmiyorum Sakar. Niye yukarı çıkıyoruz biz?
Bilmiyorum, herhalde bitirdik.
Saçmalama, bir kapı daha var. Allah burada da var bir zombiler. Allah Sakar zombi adam var. Zombi domuz adam var. Geberin lan. Dur taş atacağım, taş atacağım bekle.
Tamam öldürüyorum.
Hop, taş atacağım. Allah ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Allah.
Öldürdüm.
Oh be. Sakar beni de öldürüyordun arada. Galaktik kılıç mı? Bununla Sakar'a vursam ne olur? Öldü lan. Oha kılıcın güzelliğine bak. Neyse hazineye tek başıma çökeceğim gibi duruyor. Sakar gelene kadar. Oha bunlar ne böyle?
Selamünaleyküm abi.
Sen hile yapıyorsun. Nasıl geliyorsun hemen ya?
<laughs>
Ana bu Mahmut'un ne işi var la burada?
Ana ben Mahmut, bugün sizlere Minecraft oynatacağım.
Sakar ben bunu öldürürüm ha.
<laughs> Kafayı yemiş valla. Lan Mahmut senin ne işin var burada? Niye buraya geldin?
Ana ben öldürmeyin la, ben ben sizlere bir şey söyleyeceğim.
Öldürmeyeceğiz öldürmeyeceğiz.
Ne söyleyecek?
Ne söyleyeceksin sen, konuş bakalım.
Hadi git lan.
<laughs> Enayi öldü.
<laughs> Aa abi gel gel gel, buzdolabı var.
Hadi gidelim Sakar.
Çalak mı?
Sakar buzdolabına ne gerek var ya? Sadece bu kadar mı?
Abi bin lira diyor, bin lira diyor.
Aa, <gasps> dropper varmış burada. Ateş iksirini basacağız. Lava atlayacağız. Atladım vallahi. Ölmedim ölmedim ölmedim.
Allah Allah. Ne ne?
Oba tamamdır.
Abi böyle de inebiliyoruz.
Sakar sakın beni öldüreyim deme. Aha tamam, bu da öldü.
<laughs> Yine öldürdüm. Aha sandık var. Açak.
Ya kucağına alma şunu kucağına. Anlatamıyorum bu çocuğa ya.
Tamam ya Allah Allah.
Ben seni
Sen de Allah seviyorsan. İki aç bayrak.
Ben senin evine geldiğinde böyle sandıkları alıyor mu? Almıyorum. <laughs> Allah Allah.
He. Alıyor.
Ana süt çıkmış.
<laughs>
Ne yapacağız la biz sütü içelim o zaman.
Bana ver, ben içeyim, ben içeyim, ben içeyim.
Oo, altın elma çıktı. Oltaya bakın arkadaşlar. Bir tane Sakar atayım bakalım.
Kırdım.
Hop.
Ana!
Gel bakayım buraya keltoş.
Lan dur lan dur.
<laughs> Allah.
<laughs>
Dur açmayalım açmayalım. Şu golden apple'ı yiyeyim arkadaşlar.
Aa açtım ben açtım.
Hero Villager.
Ana.
Oha bundan item alabilirim.
Tıs.
Arkadaşlar. Aha vallahi şunu alacağım. Alamıyorum la, bu ne böyle, para diyor.
Abi bu tıslıyor, ben gidiyorum ya. Bu ne böyle ya?
Kim tıslıyor ya? Aa bu tıslıyor lan. <laughs> Dur dur buradan çıkacağız galiba.
He.
Oha kırmızı şeyler.
Ana.
Ben buradan zıplayarak geçerim.
Kırmızı kırmızı.
<laughs>
Abi buna bir şey olmuyor.
Yakıyor yakıyor yakıyor. Allah'tan golden apple yedim ha. Aha sandık.
Lel.
Buton çıktı. Açalım arkadaşlar. Kesin buranın. Hop. Devam. Allah. Bura tuzak kesin.
Kulu kulu beze elmayı.
Ulan Sakar yine ilk başta sen geçtin.
<laughs>
Bayağı da T N T patladı arkadaşlar. Patlamaya da devam ediyor.
Hadi gel.
Geronimo. İşte bu be. Hoba hadi bakalım.
Abi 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 abi.
Blaze'ler var burada. Geberin lan. Aha o da geberdi. Başka var mı? Tamam başka. Oha bir sürü doğuyor Sakar. Bunlar sürekli doğacak mı böyle?
Abi.
Efendim?
Bak iyi izle beni. Gel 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 gel. Bak izliyorum. İyi izle bak. Kutu kutu pese elmayı yese. Arkadaşı sakat ölmeyi dilerse. Allah!
Evet arkadaşlar, Sakar da görmüş olduğunuz gibi orada kaldı. Şurayı hemen kapatayım, bloğum varsa bakayım var mı? Şöyle kapatalım. Hadi gidelim bakalım. <laughs> Hazineyi biz alacağız. <laughs> Şunu alayım şöyle, tamamdır. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atın, abone olun. Daha fazla video için de Bay Doktor yani bizim kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sakar'a da abone olun ha. O da video atıyor. Kaçayım şuradan. İnşallah görmez beni. Allah. Tamamdır arkadaşlar, videoyu beğenin ha, plan işe yaradı. Görüşürüz. Ekrana iki tane video çıkacak. Onlara tıklayarak diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Bay bay.